Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni ürünler deneyeceğiz. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi e, yeni Maybelline B B kremi çıktı. Şimdi uyguladım videoya başlamadan önce, çok beğendim. Parlaklığı falan çok güzel, cildim gibi duruyor. E, ben yirmi numarasını aldım, tam oldu. Çok sevdim. Parlak kuru ciltler sever. Normal ciltler de, yağlı ciltler de sever bence. E, ben de yağlı ciltliyim. O yüzden sevdim. Ama biraz pudra geçeceğim yani transfer bulaşmasın diye yani şöyle şuralara, T bölgeme şöyle pudra geçeyim. O parlaklığı da çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Bir de Like'ın e, krema şeyleri çıktı, farları. Çok beğendim, denedim. Sabah sürdüm, akşama kadar size yani samimiyetle söylüyorum, gerçekten çok kalıcılar. Bu rengi, şu renk uygulayalım parmağımıza. Ya da bir göze kahverengi, bir göze öyle uygulayalım. Yapalım. Görün. Şöyle parmakla. O kadar güzel ki rengi. Çok beğendim. Çok güzel duruyor. Ay, buraya uygulamayacaktık. Ama çok güzel rengi. Şöyle sileyim. Rengini göstereyim elimde. Şöyle çok azaldım renginden. Benimkinin rengi yüz elli altı numarası. Çok güzel rengi var. Böyle gümü-, gümüş de demeyeyim, çok şey güzel ama şöyle yapabilirsem. Şöyle ben bakayım. Çok güzel rengi var. Şöyle göstereyim gerçekten. Çok da kalıcılar. Gerçekten çok beğendim. Şimdi kahverengisini uygulayacağım. Çok bayıldım. Kremsi böyle var ya. Şöyle şöyle göstereyim. Çok güzel rengi var. Bu da amber rengi. Kaç numarası bu da? Şöyle okuyalım. Amber rengi bu. Çok güzel. Şöyle şuraya uygulayacağım.
Ben çok beğendim. Çok da kalıcı. Gerçekten harika. Uygula çık, acelem varsa günlük makyajında olabilir. Ben rengine bayıldım. Gerçekten çok güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Şimdi yeni allık çıktı. Görmüşsünüzdür. Onu da uygulayacağım. Bu da çok kalıcı. Gerçekten sabah sürdüm. Akşama kadar cildimde kaldı. Şöyle rengi. Çok güzel bir rengi var. Şöyle göstereyim. Pembe. Çok tatlı. Stick şeklinde. Süngeri de var böyle ama benim şey, e, siz söyleyin. Acıttı cildimi. O yüzden uygularken e, şey canımı yaktı. O yüzden uygulamayacağım onunla. Ha, Bim'den e, sünger almıştım demiştim size. Arkadaşlar değmez. Gerçekten yıkadım. Yani ı-ı. Ama başka sünger içine koyul, o, o, konulabilir ama süngeri yok. Güzel değil. Ben denedim o sarı olanı ama beğenmedim. Buradan söylemiş olayım size. Biraz çok sürdük. Süngerle alırız fazlalığını. Şöyle. Dağılması falan çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ben fazla fazla uyguladım. Kamerada gözüksün diye. Şöyle. Gerçekten çok güzel. Şimdi rujunu da aldım ben. Ruj balm gibi ama rengi çok tatlı. Rengini çok beğendim. Şöyle parlak. Biraz daha süreyim şöyle. Şu renk çok tatlı. Bakmadan bile sürün yani. O kadar güzel. Ama allığına, göz farına, şu renk. Bu da, bu, bu da kahve tonunda. Gerçekten çok güzel. Şimdi maskarasını uygulayacağım. Avon'un maskarası. Şöyle. Rujun rengi çok güzel. Tam yazlık.
Rengi çok şey diyenler var. Fondöten niye o kadar kullanıyorsun? Niye açık kullanıyorsun? Benim arkadaşlar, benim tenim tamam buğday tenli de benim açık. Kamera da öyle gösteriyor. Gerçekten öyle. Ben ışık demiştim alacağım. Araştırıyorum da. Bir tanesi yazmış, daha dün okudum. Niye abonen az? Niye olamadın? Yok bilmem ne. Ya cevap vermedim hiç. Ya, farlar çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bir de arkadaşlar çok kalıcı. Gerçekten. Çok kalıcılar. Böyle sür çık. Pratik. Allah'a da bayıldım zaten. Biraz fazla sürdüm ki görün diye. Maskarayı da çok seviyorum. Maskara da çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Yağlı ciltler de sever bence. Bir pudra, hafif bir pudra geçtiniz mi gerçekten ben böyle göstereyim. Şuraya parlama var ama rahatsız edici değil. Gerçekten çok güzelmiş B B kremi. Şöyle yapayım. Şunları da şöyle. Hiç ağırlık yapmadı. Yağlı ciltli olmama rağmen çok sevdiğim yirmi numara harika. elli koruma faktörlü. Çok güzelmiş. Daha bugün geldi, hemen dedim çekeyim. Gerçekten çok beğendim. Hepsi çok güzel. Umarım e, beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.